Arkadaşlar merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet, Urfa'dayız. Ondan sonra Urfa'da ekibimizle birlikte Cihangir Konağı'ndayız ve burayı kapattık. Böyle 650 yıllık böyle eski bir tarihi olan bir binanın içindeyiz. Bir konaktayız arkadaşlar. Ekibimizle birlikte yayıldık. Şöyle ekibimizi öbür tarafa alabiliyor muyuz ekrana? Alamıyoruz. Şöyle göstereyim. Erhan arkadaşımız, Serkan arkadaşımız.
Merhaba.
Evet, birlikte hep beraber çalışıyoruz. Arkadaşlar şöyle. Şu anda geldiğimiz nokta ne arkadaşlar?
Hocam çok güzel yerlere geldik. Yeni keşifler yaptık dünden bu yana.
Evet.
Yılbaşına keşif yaparak girdik.
Evet, ATR'yi çözüyorduk.
Evet hocam.
Evet.
Bunun şerefine.
Peki şu anda yüzde 3 tane, 5 tane stratejimiz var. Bunlardan 3 tanesini dışarı tanımlayacağız.
Evet.
Kemik kitlemize tanımlayacağız.
Evet hocam.
Ondan sonra şimdi ne yapmayı planlıyoruz? Kemik kitleye yüzde, yani bizim herkese açık, umumu açık kemik kitle %40 performanslı olanı tanımlayalım.
Evet.
Orada manuel, yani isteyen arkadaş stoplarını da koyarak şey yapalım.
O %40 diyoruz da hocam stopla beraber o %60 %70'e çıkıyor ama.
Evet, tamam. Biz emniyet bir risk oluştuğunda arkadaşlar otomatik olarak size sinyal gidiyor ve yani %40 performans ama bu stopu sizi koruduğu için, güvenlik giriş seviyesinden koruduğu için dolayısıyla gayet mantıklı bir trade stratejisi olmuş oluyor. Bunu arkadaşlar yine ben size zaten astrolojik olarak öngörüleri o hafta neler olacağını söylediğimde siz ana trend yönüne doğru Nova'yı dikkate aldığınızda otomatik olarak güvenli işlemler yapabileceksiniz. Bu kemik kitleye hediyemizdir. Peki kemik kitleye nereden ulaşacaksınız? Bu videonun altında arkadaşlar eğer YouTube'dan izliyorsanız tabii ki bizim Telegram kemik kitle grubumuzun linkini göreceksiniz. Eğer Instagram'dan istiyorsanız YouTube'a gelip YouTube'daki videomuzun altında kemik kitleden linkine ulaşarak Telegram kanalımıza gelebilirsiniz. Peki özel VIP alanımıza kodladığımız şey ne olacak? Onlara %50 performanslı olanı manuel olarak tanımlayalım.
Evet hocam.
Onun da yine şeyle birlikte %70, %80'lere kadar çıkıyoruz değil mi?
Stop. Kesinlikle hocam. Yatay piyasada da çözdük.
Dolayısıyla
Yatay piyasada çok güzel korunaklı bir şekilde işlemlere devam ediyoruz.
evet. Şimdi arkadaşlar ama otomatik işlemlerde bizim en iyi yatay piyasada korunduğumuz, şu ana kadar geliştirdiğimiz en iyisi olan astrolojik verilere göre pump dump miktarlarını değiştiren ve %70 performanslarla yine şimdi burada arkadaşlar zarardan korunma çok önemli. Yani burada verimlilik olarak baktığımızda %70 versiyonlara geliyor. %60'ların üzerine çıkıyor çoğu zaman. %70'lere kadar yaklaşıyor ama arkadaşlar Biz burada stop, emniyet stop koyduğumuzda bu performans aslında çok iyi konumda. Yani biz zarardan kaçındığımız için yani otomatik olarak aslında sadece karlı, yani kar alarak ilerliyoruz şeklinde. Yani piyasa düşse de inse de kar alarak ilerliyoruz şeklinde düşünebilirsiniz. Ama tabii ki matematiksel verilere vurduğumuzda işleme girdiğinde performans olarak %60'ların 70'lerin üzerinde gözüküyor. Ama emniyet stoplarına kattığımızda aslında bu performans bizim için şu ana kadar bulduğumuz en iyisi olmuş oluyor. Bu bizim özel trade stratejimiz. Yani bu robotun otomatik olarak yaptığı, kafamızın rahat olduğu, bizi işleme sokup çıkartan işlem stratejimiz olmuş oluyor. Böylelikle biz bulduğumuz stratejileri hem umu açık olarak performans performans, işte kemik kitlemize özel değer veren arkadaşlarımıza ekstra bir içeriği kodu olan tarafını da yansıtarak otomatik işlemlerde yine herkesin kafası rahat, az yani hiç zarar etmeden sadece kar alma konusunda bizlere performans sergileyecek olan durumları kodlayarak işlemlerimize devam ediyoruz. Peki söylemek istediğiniz bir şey var mı Erhan?
Teşekkür ederiz. Çalışıyoruz. Güzel şeyler çıkacak.
Evet, evet.
Burada.
Cihangir Konağı'na bu arada çok teşekkürler arkadaşlar. Cihangir Konağı 650 yıllık bir böyle çok eski tarihi olan bir konak. Burada bizi çok iyi ağırladılar. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten buralara gelirseniz Cihangir Konağı'na mutlaka uğrayın. Böyle çok eski tarihi bir bina ve bunun kafeteryasını şu anda kapatmış durumdayız. Bir tane de böyle mahzen var alt tarafta. Şöyle alt tarafta bir mahzen gibi bir yer var. Orayı da kapattık. Oraya da ineceğiz birazdan. Şimdi burada biraz güneşleniyoruz. Ondan sonra aşağıya doğru böyle serin taraflara doğru kaçmaya çalışacağız. Serdar arkadaşımız da şu anda sizlerden gelen WhatsApp mesajlarını tek tek cevaplamaya çalışıyor. Arkadaşlar. Serkan, söylemek istediğin bir şey var mı?
Sabırla beklesinler hocam, az kaldı.
Evet, şu anda yarın arkadaşlar muhtemelen Göbekli Tepe'den ilk tuşumuza basıyor olacağız. Ve Nova'nın Astrolojik Roba Astrobot Nova'nın otomatik işlemlerine birinci loca, ikinci loca aktif olacak şekilde işlemlere otomatik olarak girmiş oluyoruz. Yarın Göbekli Tepe'den ve Karahantepe'ye gideceğiz ve buralardan iki locayı aktif edeceğiz. Loca 3 ve Loca 4 akabinde geliyor olacak arkadaşlar. İlgi alakanız için çok teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere tüm arkadaşlarım. Evet. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.